Of, yarın da okuma partisi var. Herkes süslenecek, püslenecek. Ama ben ne giyineceğim ki hiç bilmiyorum ki. Daha önce hiç okuma partisi falan olmadı. Of, of.
Üzülme tatlı kız. Bak burada çocuk perisi var.
Oley, sen beni parti hazırlayabilir misin? Üstünü parti gibi ya. Çok güzel parlıyor.
Evet tatlı kız, senin güzel dileklerin beni buraya getirdi. Hadi o zaman seni güzel elbiseler ve tokalarla hazırlayalım.
Oley!
Evet küçük kız, şimdi seni güzeller güzeli giydireceğim, tamam mı?
Tamam, oley!
Ne renk giyinmek istersin? Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bilmem ki. Birkaç tane denesem.
Birkaç tane mi?
4 tane.
Oo, olur. Hadi o zaman seni giydiriyorum.
Hadi.
Hop.
Çok güzel.
Bence de çok tatlı oldun.
Ama ben karar veremem ki.
Karar veremez misin? O zaman senin için jüriler gelsin.
Ve işte karşınızda jüri üyeleri. Evet jüri üyeleri, kıyafetimizi puanlayacaksınız.
Efendim?
En güzelini seçeceksiniz. Yarın Hiranur baloya gidiyor.
Wow.
O zaman Hiranur gelsin.
Hiranur gel bakalım.
Evet jüri üyeleri, gördüğünüz gibi Hiranur kırmızı bir elbise giymiş.
Çok güzel.
Evet, beğendim.
Şimdi bunu puanlamanızı istiyorum.
Tamam, puanlayalım.
Hemen yazıyorum.
Ama puanlamada giyeceği daha 3 elbise daha var veya 4 de olabilir. Ona göre puan vermenizi istiyorum yani.
Ha, istiyorsun.
Daha güzeli de olabilir.
Ha, tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kalemim yazmıyor.
Başla kalem al.
Ben yazabilirim.
Hiranur. Bana bak bakayım bir, bana bak prenses. Sen yarın baloya mı gidiyorsun? <gasps> Arkadaşlar, yarın balo var ve Hiranur süsleniyor.
Yazdık.
Çok güzel olmuş bence.
Ama
O zaman
3,
jüri benim verdiğim puanı beğenmedi. Bakalım siz beğenecek misiniz?
3, 2, 5.
Hiç beğenmedim.
çevirin bakalım. Oo, çok fark var.
Bu hiçbir şeyden anlamıyor ki ya. Bunu kim getirdi benim yanıma?
Biri 1 ve 8.
Ay şoklardayım şu anda.
Şey değil mi ya?
Toplam 9 puan.
Şey diyeceğim.
Şöyle bakalım.
Hani bir numara değil mi? Hani bir yani bir numara hani.
Hayır, 10'a kadar puan, evet.
Hayır canım, 10 üzerinden puan vereceğiz ya.
Ya.
Ha bunu kim jüri yaptı ya?
Yani bir demek elbiseyi sıfır beğeni.
Evet.
Ya ne bileyim ben bir numara hani en iyisi demek sandım.
Kalk git yanımdan, başkası gelsin ya.
<laughs>
Alın şunu.
Ya bu hiç jüri olmadım ya, senin gibi jüri. Puh.
Alın şunu başımdan.
Tamam öğrendim ya.
Tamam, öğrendi.
Üstüne gelmiyor.
Şimdi bu elbise 9 puan aldı Hiranur. Evet Peri Hanım.
Hiçbir şey.
Şöyle Hiranur'u ikinci kıyafetimizi giydir bakalım.
Hadi giydirelim. Çok tatlı oldun. Aynı melek gibisin.
Ay.
Bileklik de geldi.
Oo.
Melek gibi olmuş bu prenses ya. Çok güzelsin. Şimdi jüri üyelerimiz için bir yürü bakalım. Evet jüri üyeleri.
Evet.
Bu güzeller güzeli prensese kaç puan veriyorsunuz?
Hemen yazıyorum.
Hemen yazalım.
Hemen yazın bakalım.
Puandan da hiç kırmak istemiyorum ama yani illaki kırmamız lazım. <clears throat> Seçmemiz lazım elbiseyi, değil mi?
Evet. En güzelini bulmamız gerekiyor.
Evet.
Hiranur'u baloya hazırlamamız gerekiyor. Bu meleği bulmuşken.
Evet.
Ay prenses, pamuk prenses.
Notumu verdim.
Verdin mi?
Evet.
3, 2, 1.
Oo!
Yok.
Bu ne ya?
Ya ondan yüksek yok.
Ne oldu?
Hiranur bir dur dur. 92 vermiş Hiranur.
Ya bu gerçekten okuması yazıp var mı senin okuman yazman?
Görmüyor musun?
Yo.
Yok mu?
Yo. Ne oldu ki?
Onu kim yazdı?
Ben yazdım da ne olmuş ki 92?
92 nedir? 10 üzerinden vereceksin diyorum kardeşim. Onun üstünden değil.
10 üzerin ya 10 üzerinden diyorsun, 10 üzeri işte 10 üzerinden.
13.
Kafamı duvarlara vuracağım şu.
Allah Allah.
Bak, ondan yüksek yazmak yasak.
10 ile 0 arası.
Ya bir şey diyeceğim. Burada 10'dan yüksek yazmıyor ki 92 yazıyor.
<laughs>
Ha?
Bana bir şeyler yok utanın.
Lütfen bana başka bir jüri getirin yanıma. Ya da ben tek başıma.
Ne? Burada ne yazıyor? Ne? 92 yazmıyor mu?
Evet.
Evet.
10'dan yüksek yazmıyor.
Ondan <laughs> tamam.
Tamam. Tamam canım.
92.
Senin dediğin olsun.
Artı 9.
Tamam.
Hiranur kaç puan aldın sen böyle?
Allah Allah.
Uuu. Bir sonraki kıyafetimizde 1 ile 10 arası puan verelim.
Tamam.
Tamam.
Görüşmek üzere. Bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Bu yine 20 mi falan yazmasın da.
Prensesin değiştirsin. Melek melek.
Geldim.
Hadi bakalım.
Oo. Çok güzel oldu.
Ay prenses.
Şimdi jüri üyelerimiz için bir yürüyüş yap bakalım. Ay, ne oldu sana böyle ışıl ışıl parladın?
Barbie gibi.
Barbie bebek gibi oldun. <gasps> Çok güzel. Gözlükler de uyumlu. Şov yap hadi yürü bakalım. Prenses Hiranur. Beni sizler var ettiniz de. <laughs> Yerim seni ben. Şöyle ortaya gel. Evet. Duruşunu yap. Ve puanımızı alalım. Jüri üyeleri. Gördünüz mü?
Gözlerimi alamıyorum ya.
Işıl ışıl.
Parlıyor sanki ya.
Parlıyor.
Gördük.
Ne gördük?
Gördük yani giymiş.
Tamam.
Beğendin mi?
Hı.
Hı.
Ha, ben
<laughs> Beğenmemiş gibi duruyorsun aynı.
yazıyorum.
Yaz bakalım.
Bak düzgün bir şey yaz, canımı sıkma benim ha.
Bakarız.
Bak.
Pardon, saçlarım.
<laughs>
Yok bunun.
Herhalde.
Ne yok?
Okuması.
Peri düzgün bir çocuk getirememiş illa.
Düzgün bir çocuğum be.
Şaka yaptım ya. <laughs> Evet bakalım bu turda Hiranur'un kıyafeti kaç puan alacak?
Size küçük bir şaka yapacağım.
Ya bu sefer de düşük mü vereceksin?
Size matematik sorusu. Bakalım kaç olduğunu bilecek misin?
Ne diyor?
5.
Ya matematik sorusu diyor
Ne yazmış?
3'ün karesi.
ya. 3'ün karesi.
Üçün karesi.
Acaba bu prenses hanım biliyor mu?
Prenses bilir bence.
Ben biliyorum tabii ki.
Kaç?
9.
Oo bildi. 9 vermiştim.
Oo.
Okuma yazmayı bilmiyor ama 3'ün karesini biliyorum.
Beyefendi, sizin şeyinizi alayım.
Efendim?
Bu soruyla ilgili.
Ya ben eski bir öğrenci olduğum için böyle şeyleri bilmiyorum.
Ha.
Onun döneminde bunlar yoktu.
Benim dönemim böyle kare mara yoktu yani.
Evet.
Çember vardı, yuvarlak vardı, teker vardı.
Evet. <laughs>
Ya çember çeviriyorduk.
Motor vardı diyormuş.
Biz çember çeviriyorduk zamanında yani.
Evet ve bu turda Hiranur 19 puan aldı ve en yüksek puanı aldı.
Evet.
Sen o mu verdin?
10 verdi.
Evet.
Vay.
Şimdi buna 10 verdiğine göre bir sonraki kıyafete kaç vereceksin?
11.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Çok güzel güldün. <laughs>
Hiranur, prenses. Bu elbiseyi beğendin mi?
Evet.
O zaman bir sonraki elbiseye geçelim.
Hadi bakalım. Çok güzel oldu.
Oo, final elbisen harika. Oo, fiyonklara bak.
Bayıldım.
Bayıldım.
Oldu.
Dur dur dur. Şimdi jüri üyelerimiz için bir yürüyüş yap bakalım hadi. Hadi bakalım gel bakalım prenses. Huu.
Harikasın. Ortaya gel. Duruşunu yap. Şimdi puan. Evet jüri üyeleri, gördüğünüz gibi bu turda Hiranur ışıl ışıl mor bir elbise giydi.
Bu daha güzelmiş ya.
Çok mükemmel olmuş ya.
Evet. Ben dedim.
Sizi kurbağaya çevireyim mi?
Hayır canım, hayır, çevirme.
Çevirme. Zaten bir kurbağa var yanımda. Beni de kurbağa yapma ya.
Oo.
<laughs> Ay, çok tatlı oldu ya. Bakayım bir dön bir kolyeye bak. Ay kolyeye bile uyumlu. Şu kolyeye bak, tokalara bak. Bileklik mileklik jüri üyelere. Bu turda sanki biraz.
Hiranur'un H'si.
Hiranur'un H'si. Bilmiyorum buna kaç puan vereceksiniz.
Yazalım mı ya?
Yazın bakalım hadi.
Yazıyorum.
Nereye gittin? <laughs>
Tamam.
Ne oldu? Gel buraya gel. Ne gördün?
Yok.
Söyleme. Buraya gel. <laughs> Ne yaptın?
Hadi.
Evet.
Çok fena bir puan verdim.
Şimdi puanları görelim.
1000 verdim.
Wow.
Oo, yıldızlar, kalpler. Hiranur. Hiranur neredesin? <laughs> Hiranur baloya bu kostümle gidiyorsun. Woo! Çok tatlı oldu, çok ciciş oldu ya. Prensesim benim. Evet Hiranur. O zaman bu neydin sen, prenses miydin, neydin?
Peri.
Ha, peri. Peri seni baloya göndersin.
İkimiz gidiyoruz.
İkimiz mi gidiyoruz?
İkiniz birlikte mi gidiyorsunuz?
Fokus.
Ha, ikisi birlikte gitti jüriler. Jürilerin işi bitti, hemen telefonları aldı eline.
Kim gitti ya?
Ne?
Pamuk Prensesi Peri.
Nereye gitti?
Ay Pamuk Prensesi taktım ben bugün.
Evet ya.
Gittiler ikisi de.
Nereye?
Gittiler mi?
Aa, geri geldi. <laughs>
Korkuttu ya, gitmemiş ya.
Ne oldu, baloya gidemedin mi?
Yo gittim de sabahmış.
Sabah mıymış? <laughs> Yerim seni ya.
Peri orada kaldı.
Ha, o zaman sabah gidersin, tamam mı? İyi tamam hadi bir videonun daha sonuna geldik.
Kanala abone olmayı, like atmayı,
Bildirimleri açmayı Sizleri çok seviyoruz.
unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay. Perimiz biraz hasta da. <laughs>
Abi film izleyelim mi?
Tamam izleyelim.
Yok.
Peki ya bu nasıl Zeynep?
Yok. Yok, yok, yok. Yok, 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 yok. Yok, yok, yok. Yok, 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 yok. Yok, yok, yok. Yok, yok, yok. Yok, yok, yok.
Yok, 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 yok. Yok, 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 yok.
Zeynep, artık karar ver.
İşte bu çok güzel. Hadi izleyelim.
Ay.